Cihazınız Android logosunda kalıyor ise desen şifresini yanlış girdiyseniz veya unuttuysanız recovery menüsüne girerek bu sorunu çözebilirsiniz. Recovery menüsüne girmek için öncelikle geri tuşuna basılı tutuyorsunuz. Power tuşuna 3 saniye basılı tutup bırakıyorsunuz. Geri tuşunu basılı tutmaya devam ediyorsunuz. 10-12 saniye içerisinde siyah bir ekran açılacaktır. Ekran açıldıktan sonra geri tuşunu bırakabilirsiniz. Açılan recovery menüsünden öncelikle Wipe Data Factory Reset sekmesine tıklayın. Tekrar açılan menüden Yes Delete All User Data seçeneğine tıklayın. Bu işlem birkaç saniye sürecektir. İşlem tamamlandıktan sonra Wipe Cache Partition sekmesine tıklayın. Cihazınız kapanıp yeniden açılacaktır. Bu işlemden sonra cihazınız tamamen fabrika ayarlarına geri dönmüş olacaktır. Cihazınızın sağlıklı çalışması için cihaz açıldıktan sonra tümleşik gelen uygulamaların yüklenmesi gerekmektedir. 10 dakika kadar cihazınızda işlem yapmayınız. İlk açılış uzun sürebilir.